Hepinize merhaba yine arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fortnite'ın yeni güncellemesini oynayacağız. Bugün Fortnite'da aşırı derecede değişmiş şeyler oldu. Yani ben de uzun zamandır girmiyordum zaten. Oyuna şimdi güzel bir ormanlık alan eklenmiş. Dinozor falan gelmiş. Küçük bir tane. Jurassic Park'ta görmüşsünüzdür. Ee, onun dışında başka ne vardı? Ben de hiç hatırlamıyorum ki. Neredeyse ilk kez oynayacağım sizlerle beraber. O zaman başlayalım hadi. Selamünaleyküm. Oğlum bir tane zafer tacıyla kazanamadım mı be? Sende de var mı acaba bu? Bu dansı biliyoruz ya. Ana varmış. İyi, güzel. E kardeş nereye? Gitme. Bu ne böyle deli gibi Allah aşkına ya. Böyle şey mi alınırmış? Çok saçma sapan bir şey. Alınmaya bile değmez. Ses ne gibi? Tamamdır. Ben size yavaştan gösteririm. Şimdi nereye atlayabiliriz? Hmm. Tenha tesis, heybetli harabeler, çalışkan çiftlik falan filan falan filan. Atlayalım. Tamam, atladık. Hadi bakalım. Nereye gidelim? Şu küçük bölme iyi gibi. Oraya bir gidelim. Dereceli görev. Ee, hafif makine tüfek veya patlayıcı rakiplerine hasar ver. İyi bak, tamam, bakarız. Hmm. Fortnite'ın havası çok güzel be. Çok tatlı. Şimdi şurada güzel bir sandık var. Hemen açalım, içinden ne çıkıyor. Tamam, iyi. Burada bir tane abimiz var. Sağlık çantası önemli. Tamam. Aşağılarda adam var mı şu anlık? Bir yerleri kırdı. Bu adam kırdı, ne oldu? Pişik gezgin, o ne böyle? Termal özel nişancı tüfeği. Ha bu arada orada bir tane eldiven vardı ya. İşte o eldiven oyunun yeni güncellemesiyle geliyor. Ee, bildiğim kadarıyla ona basınca görünmez bir şey oluyorsunuz. Ben çok ilgili bilmediğim için. Yine bir sandık. Sağlık çantası. İyi. İlk önce şunları alalım da ondan sonra alalım. Ondan sonra büyü içelim. Afiyet olsun paşama. Maşallah içti hepsi. Karakter de güzel aslında, hoş. Bir önceki savaş birliğinden. Tamam, sandığa ulaşamıyoruz demek ki kıracağız. Neler çıktı? Sprey var. Alalım mı? Alalım ya. Ama sanki çantalar daha iyiydi. Boş ver, adam geldi. Gördün mü lan? Şüphelendi. Ha, şüphelendi. Kafasına ateş oldu. Uy, çok iyiydi be.
Dinozor var. Oyuna yeni gelen dinozor. Şimdi size de gösteririm. Alabilirsek de alırız. Çünkü kolay evcilleştirilemiyor. Ondan sonra oyunun yeni güncellemesiyle arılar eklendi. üç tane de bitki çeşidi eklendi. Sarı bitkiler e, zehirli duman diye biliyordum. Ondan sonra kırmızılar da patlıyor böyle. Maviler de size mavi şeylerden can veriyorlar. Heh, dinozor dinozor gel buraya. Bakın yeni oyuna eklenmiş dinozorumuz. Şu gördüğünüz kırmızı şey ise bizi fırlatan mantar gibi bir şey. Saldıracak, saldırma. Hayır. Oo, kaç. Çok canımı azalttı ha. Çok çok canım diyorum ya. Çok azaltmadı da yine de. Sandığı sakladıkları yere bak. Alalım. Güzel. on beş bin T P iyi. Termal çamur ağır. Tamam, kafadan daha iyi vururuz. Birisi yukarı çıkıyor. Şu kakasına ulaşıldı. Adamlar. Tamam gelme. Deniyoruz. Yedi gibi ya. Yedi aynen. Güzel güzel. Hop tamam sen oradasın. Bir fake. Fake. Yedi yedi. Q'ya basma işte anlık. Öldüremiyor ciddi zaten. Ben önceden hamlemi yapmışım onu. Dereceli görev tamamlandı. Artık neyse doğru düzgün anlamadım bile görev. Ne yapacağız? Oo, bak iyi bir nişancı var bir yerde. Kanki ne yapıyor? Ne oluyor? Evet arkadaşlar. Nice. Nice. İnelim. Adamın malzemelerine bir bakalım. Orada mermi falan çıkar belki. Mermi şu an çok kıymetli. Alalım. Hmm, pompalısı aslında kötü değil. Alınır mı alınmaz mı? Alınır. Şimdi şurada bir sandık var. Onu gidip bir açalım. İyi. Hmm, anahtarımız varmış. Kaç tane? Bir tane. Bir tane değil şu an yetmez ya. Birkaç tane, birkaç tane daha diyorum. İki tane daha gelse olur. Güzel bir eşsiz çıkartırız sandıklardan. Birisi yüzüyor. Birisi yüzüyor. Birisi yüzüyor. Kanki nasılsın? Biz geldik. Sıkıntı var mı? Bak diye giriyoruz da içeri. Tamamdır. Duvar kırmak zaten. Ne işine yarayacak? Şimdi ben senin üstüne atlamaz mıyım onunla? Ben seni görmedim mi şimdi ha?
Ha, şimdi beni, şimdi sen beni mi öldüreceksin? Lan. Abi oyunda bir sıkıntı mı var? Yoksa adam eğimsiz çıktı. İk, ikisinden birisi. Oğlum mermiler içinden geçti lan beni. Nasıl oldu? Ben hiç anlamadım ki. Boş ver. Akışına bırak kendini. Oh, anahtarı da varmış. İyi. Easy. Sistem bak bunu da beni öldürememiş ya. Bana alakası var. Tamam. Şunu da kıralım. Bakın size dediğim mavi şeyler işte bunlar. İşime yaramaz. Tamam, gidelim. Şimdi bununla çıkabilir miyiz acaba? Bunları gidebilir miyiz? Yok, tabii ki gidemeyiz. Neden yaptıysak artık. O ne? Bize mi geliyor? Ana bize geliyor. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Tüh be. Aslında tatlı bir hayvan da öldürecek bizi sonra. İşte size dediğim sarı şeyler de onlar. Az önce gördüğünüz. Şimdi bunlardan birisi açılır mı? Bir bakalım. Neden önü varmış. Hmm, aslında iyi bir silah. Aynen alıyoruz. Nişangahı vardı değil mi bunun? Aynen. Güzel. Başka bir şey. Ee, tabanca var. Niye alayım? Tamamdır. Etrafımıza bakmaya devam edelim. Şu anlık adam yok. Pompalıyı oraya alalım. Hmm, motor var ama çatışma var orada. Çatışma var. Bekleyin siz. Bekleyin. Bekleyin. Şu sandığı açayım. Tam da şansıma şimdi aradığım şey ya. Şimdi bunları güzel bir yeriz. İnşallah. Onu alalım. Onu bırakacağım ya. O arı şeyi var ya, kavanozda bir şeyler var ya. Onlar arı işte. Onlar işe yarayabilecek. Sık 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 sık. Niye oğlum nasıl girdin lan oraya? Hiç fark etmedim. Bak işaretleniyor. Bu yeni silah şeyi aşırı iyi olmuş. Uçtum ben şimdi. Ne yapıyorsun orada sen? Ev mi yaptın kendine? Ama şimdi ben adettendir. Uğramaya geldim sana. Yine evin hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sen gideceksin ama ne olacak? Hakikaten fark etmedin mi be? Oğlum o kadar da olamazsın. Ya oğlum bu adam. O adam az önce onu bıçakla öldürmeye falan falan çalışıyordu. Ne yapıyor? O? Ee, adam muhtemelen bıçak challenge yapıyordu. Bir şeyler yapıyordu. Ya bıçak challenge ya da kafada var. Tabii ilk önce bir gösterelim kendimizi. Daha çok göstereyim. Tamam. Termal çamur, sille parası. Termal çamur ya. Çamura bununla girdiğinizde e, termallik kazanıyorsunuz. Yani adamları o silahtaki şeyi görebiliyorsunuz. O dürbün nasılsa o şekilde görüyorsunuz. Ama tabii bir süresi var.
Hmm. Evsiz var orada. Yine kutu çıkmış. Beni vurmaya çalışıyor. Ha. Şimdi sen beni mi vuracaksın? Gel hadi gel. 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 Ne oldu? Ha, ne oldu şimdi? Beni mi vurdu? Öldüm mü ben? Tamam, alalım şunları hemen. Bak termal çamur özelliği de geldi gördüğünüz gibi şu anlık. Güzel aslında ya. Hmm. Şu anlık adam yok ortada. Su boruları falan filan var. Bu arada şu benzin çatısına benziyor. Muhtemelen çökmüş. Ne var burada? Bakalım, özel nişancı bizde var zaten aynısı. Su falan filan akıyor. Ee, bir izleyicimiz var. Adam bizi izliyor hala. Hadi bakalım. Şimdi oradaki şey ne? Çözemedim. Orada bir işaret var ama hadi bakalım hayırlısı. Şimdi ilerlemeye devam ediyoruz. Karşımıza bir adam çıkarsa öldürürüz inşallah. Orada bir adam mı vardı? Bekle şunu alalım ilk önce. Bekle. Bekle kardeşim. Kardeşim. Bekle, vurdum tutmadı. Bekle, can yeri zaten. Ben senin taşın arasından ama görebiliyorum yani bir şey değişmiyor ki. Ha, çamur efekti gitti be. Öldü. Tamam. Seviye aldık. Güzel. Aşama yirmi bir. İyi. Mermisi falan iyi valla. Harcanır. Şimdi orada bir adam mı vardı? Bu adam alınıyor mu? Ona göre işimize yarayabilir. Ee, Levaz'ın çavuş gibi bir şeydi ismi galiba. Macera partnerleri. İşimize yarayabilir yani bu adam. O hasar verir, ben de yanında öldürürüm. Cephane mi attı o? Allah, anlamadım ki, boş ver ya. Anda bir tane cephane verir. Ayrıca kutu açarken ilave al cephane verir. Tamam. Hmm. Orada şu ne var be? Bir şey var orada ama. Bekle şimdi. Oğlum bir tanecik mermiyi mi alamıyorum? Yoksa bir şey mi var? Bak adam var bir yerde. Adam var bir yerde. Yukarıda da var. Burada da... Neredesin oğlum? Ha, buradaymış. Bizim adamın sesleriymiş onlar. Sen de kardeşim oradan oraya vuramazsın maalesef. Rahat rahat rahat. Tamamdır. Şu anlık ortada adam yok. Rahatız. Şurada bir ışınlanma yeri var. Oradan güzel bir ışınlanılır. Mermileri al. Ee, şunun yanından hemen geçelim. Şeyin üstüne çıkalım. Ee, neydi be ismi? Görürsünüz şimdi. Bakın tam şu an indiğim yer. Oranın çatısına çıkıyorum. Gidelim yavaştan.
Neyse. Tamamdır. Bakalım etrafta birileri varmış mı? Şu anda ortada hiç kimse görünmüyor. Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı alırım ya. Alırım yani. O kadar izlediniz. Yani bu kadar izleyip de like atmayanları anlamıyorum. Ben neden beğenmiyorsunuz ki? Tamamdır. Ben şu eldiveni almayacağım. Eldiven çok saçma bir şey zaten. Sadece yerimde duruyorum. Yani sadece hem görülüyordu galiba. Aynen ya. Mavi bir şeyler çıkıyordu. Senin yerinde gösteriyordu bir şekilde. Dikkatsiz birisi seni fark etmez sadece onu. Mermi. Tamamdır. Şimdi bundan ne alalım? Bir kere efsanevi kesinlikle alalım. Kesinlikle. Tamamdır. Alalım bunu. Pompalıyı bırak. Bunu açalım. Nişancımız var zaten. Mermi dolu. iki yüz yirmi dokuz mermisi varmış lan. İyi. beş yüz otuz mermisi. Anam, bu adamları şimdi hatırladım. Bunlar Mega Cat'te de var. Mega Cat daha şurada ejderha olan yerde fakat bir adam var şu an. Bunu bir alalım biz. Alabilir miyiz acaba? Kanki nereye? Nereye? Lan bir tane koy, bir sürü vurdum. Ya artık kafadan bir tane. Evet, çok iyi. Evet, bir tane tutturdum da o da işe yaramadı. Gel lan buraya. Gel hele, gel gel gel. Kaçamayacaksın ki. Nereye kadar? Bir sınırım var. Şimdi yakalayalım. Arabaya bindim muhtemelen. Aynen, arabayla kaçar herhalde. Yakalarız abi, sıkıntı yok ya. Alırım ben onu. Gel buraya. Gel hele, gel gel gel. Tövbe tövbe. Kardeşim sen bizi bayağı bir götüreceğine benziyor. Böyle kaçıyorsun ya. Hayır, az önce arabaya bindin. Niye şimdi kaçmıyorsun ki? Mantık ne? Hadi bakalım. Arkamızda da insanlar var. Bizim adam olabilir. Ya abi ya artık şunu. Ne yaptın? Bin yıllık can mı hazırladın kendine Allah aşkına? Tamam. Hadi gel şuraya. Yok abi, yakalayacağım ben seni. Kafaya taktım. Kafaya taktım. Gel buraya lan. Gel abi ya artık şunu ya. Bir kill için kaç kilometre gittik kim bilir. Tüm mermiyi sana harcamışım. iki yüz yirmi dokuz mermi vardı ha. Ya başka bir şey harcadım. Bilmiyorum artık. Mega kente de ulaştık. Az önce size bahsetmiştim. Kocaman samuray gibi bir şey var orada. Tamam, devam edelim. Aparatın yüzü enerjini düşür. Tamam.
Orada bir çatışma var. Bizim adam burada mı hala? Yok. Burada değil. Ama şurada adam ölmüş gibi. Aynen ya, burada adam ölmüş. Bu kadar malzeme bir yerde bulunmaz ve buradasın. Neredesin? Çık buraya ya. Bırak abi yine de. Güzel istem. Havalar da iyice sıcakladı. Yanıyoruz. Hatta daha da fazla artacak diyorlar bizim oralarda. kırk dört falan olur diyorlar. Yani şu anlık etrafıma bakıyorum ama bir adam göremiyorum. Hmm, abi ne yapacağız ki şimdi ya? Kayayım mı? Kay ya, ne olacak? Kay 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 kay. Niye haber? Aman boşver. Haftalık görevini tamamla. kırk beş bin T P. Kayarak kat edilen mesafe yirmi bin T P. Anam çok iyi. yirmi hesap seviyesi kazan. Ne bu? Ha, yeni bir tane kaplama geldi. Dinozorla koşuyor. Yakalanır mı? Zor yakalanır da böyle dinozor mu var? Dinozor bu kadar sıçrıyor muydu be? Dur, yemedi. Ne yapıyoruz? Atlıyor muyuz? Şimdi şuradan inelim hemen. Devam edelim. O adamın peşinden gidelim mi? Yakalarız ya herhalde. Koş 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 koş. Şimdi şurada motor var, tamam. Motor alalım. Şu adamla uğraşmak istemiyorum. Zaten alan geliyor. Hemen hemen. O farklı türlü araç. Bas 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 bas. Shift. Uf, güzel. Buradan bir shift'e basacaksın. Böyle iki saat gideceksin. Ama benzin harcıyoruz değil mi shift? Daha fazla. Motordan inelim şimdi. Bu taraflarda olabilirler. Şimdi burada adam yok. Portaldan ışınlanır mı? Şüpheli. Dinozor var. Belki sahibi buralarda olabilir. La arkadaş arıyor. Tamam. Şu an çatışma anında açamam maalesef. Üzgünüm. Kankim. Eğer bu videoyu izliyorsan anlayacaksın zaten. Tamamdır. Şimdi bakalım. Kanki kapat artık şunu ya. Allah için ya. Tamam hadi yaparız ya, yaparız. Tamam kapattım. Yık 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 yık. Aldım seni. Alırım seni. Zırh yemedi. Öl, mermi bitti. Mermi bitti. Ölüyorum. Ölüyorum. Tövbe tövbe. Öleceğiz şimdi ha. Öldü. Kafadan yedi bir tane. Güzel. Oğlum neyle yapılıyordu? Tamam. Ee, arkadaşlar bu arada ben anca size söyleyeyim. Ben dereceli modda girmiştim bunu. Onun yeni dereceli modda geldi. Kanki seni alayım. Bu kaçan adam değil mi? Bu kaçan adam. Gel seni alacağım en sonunda. Seni alacağım. Öl. Öl. Vallahi öldüm ha. Senin ölmen gerekirken ben ölüyorum. Öl artık. Neredesin? Neredesin? Çık ortaya.
Ya artık şu mermileri. Tamam, yardımcısı orada da bir tane yardımcısı var. Güzel atıyor. Ne yapıyor bu? Sen ne anlatıyorsun be ablacığım? Tamam, hadi bakalım. Ee, güçlendirme saçma sapan bir şeyler oluyor. Çok büyük çatışma var galiba. Herkes burada şu anlık. Oyunda beş kişi kaldı. Hemen şuraya bir tane duvar. Kendimizi korumak amacıyla ne duvar yaptık zaten. Adamı gördüm ama yetiş, yetişmez bana. Tamam, çatışıyorlar orada hala. Sen, ben size yediririm onu ha. Yediririm. Oo. Ne oluyor be? Aa, gelme, gelme. Kaç, kaç, kaç. Can. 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 Abi can. Burada yok değil mi? Ölürüz falan sonra. Bas, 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 bas. Tamam, çok. Arkamızda da var. Şimdi arkalayacak da. Bundan sonra niye öldüm olacak. Bu da ne fırlatıyor böyle ya? on beş. Ha, arabaya vurmuş. Tamam. Ölürsen öldüm, kolay. Avlandı. Tamam. İki kişi kaldı. Alırım. Rahat. Hadi bakalım. Taraflarda. Benzin fiyatları da uçtu zaten. Belli oluyor. Tamam. Yersin onu. Gözlerim yaşardı. Arkamda da var. <sighs> Bekle. Arkamdakini almak şu an daha da öncelikli benim için. Onu alayım sana. Oo, çok güzel. Yemedim ama be. Güzel yedim. Seni aldım. Seni aldım. Seni aldım. Gel buraya. Yedim seni. Yedim seni. Bir vursam gidecek yani. Bir vursam gidecek. Bir vursam gidecek. Bekle, görevi tamamlayalım diğer silahla. Tamam. Şimdi seni yedim ha. Yedim seni. Yedim seni. <gasps> Uy, Azmin zaferi. Güzel. İlk sezonumun ilk Azmin zaferi. O zafer tacı da kazandık. Güzel. Tamam, bayağı güzel bir kazanmışık aslında. Çok iyi be.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Fortnite'in yeni sezonunda ilk winimi aldım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.